Yol üzerinde değil, son durakta bekleyeceksin. Hele yağmur bulutları varsa gökyüzünde, etraf ıssız, yemyeşilse doğa, çarşaf gibi ve sakinse deniz göz alabildiğine. Nasıl olsa gelir beklediğin otobüs, İner içinden beklenen yolcu. Sana doğru ilerlerken durur zaman. Yürüyemez olursun, Çakılı kalırsın yerli yerinde ve gelir sarılır boynuna sevda. Martı çığlıkları şahit olur gözlerinize. Sarılırsın, koklarsın saçlarından. İçine doldurursun ten kokusunu. Gözler hafiften buğulu olsa da yürek vurmaya başlar. Ritmi bozulmuştur nedense. Adrenalin zirve yapmıştır. Şaşkın, sevinçli ve bir çaresindir. Beklenen gündür o gün. O gün sevdayı gözlerden yüreklere indirme günüdür. Uzun bir bekleyiş sonrası nihayet gelmiştir o gün. Kelebekler özgürdür artık. Seven yürekler birbirlerine kavuşmuştur. Vuslattır o gün son durakta. Birkaç saat yetmiştir ve ayrılık saati gelmiştir nihayet. Belki de gidememekten korkar gelen yolcu. O yüzden sarılır öper ve hızla biner yeniden otobüse. Otobüs gider, yolcu gider. Yolcuyu uğurlayan çöker kaldırımlara. Gözlerde yağmur bulutları, yürekte sancı, beyinde infilak. Yine de geldiği için mutludur bekleyen. Anılar şimdi gözlerine capcanlı ve hala seni düşünür orada. Son durakta. Son durak seni hiç unutmayacak. Son durak seni hiç unutmayacak.